Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte milyonlarca oyuncunun oynadığı oyunu oynuyorum. Grow a Garden. Bu oyunda ne var diyecekseniz sadece meyve topluyorsunuz, satıyorsunuz, yenisini alıyorsunuz, yenisini koyuyorsunuz. Daha sonra hayvanlarınızı besliyorsunuz. Bu bir döngü ama işin eğlenceli tarafı ise bu fazla böyle döngüye falan kapılmıyor. Beklemeniz falan da gerekiyor. O da sizin dinlenme fırsatınız oluyor. Bu da benim için birazcık iyi bir şey. Şimdi yapmam gereken tek şey yaz etkinliğinin başlaması. Tek oradan bir şey yapabilirim. Ve bir de oyunun animasyonları süper. Yani sinematikleri falan. Ve her bir update geldiği zaman bu oyun bize farklı farklı etkinlikler veriyor. Mesela o kadar büyük etkinlikler veriyor ki bize bedava Beanstalk, kakao, 3 tane Ember Lily, biz onlardan yağmur yağdı resmen. Onlardan diktik Sugar Apple falan. Hepsini aldık Buğra'yla. Ve çok eğlenceliydi. Ama işin kötü tarafı da var. Aynı Blox Fruits gibi. Yine o oyunun oyuncular şeyi de var. Oyuncuların mafidişi. Oyuncular başkasının meyvesini çalabiliyorlar. Hem de 30 Robux vererek. Bir kere Buğra yaşadı bunu. Benim bir tane arkadaşım join atmıştı. 30 Robux verip çalıp satmıştı meyvesini ve dalga geçmişti bir de. O neden yaptığını bilmiyorum ama ben bir şey demek istemiyorum ama Buğra yanımda olsaydı kesin ona çok kötü şeyler derdi. O yüzden neyse boş verin. Şimdi yapmam gereken tek şey yazı beklemek. Bu kadar. Ve neden yazı bekliyorum diye soracaksanız hemen göstereyim size. İşte en sevdiğim hayvan gelmiş bu oyuna. En sevdiğim. Axolot. Bir de mavi. Şu gelmiş işte şu. Benim omzumda uçuyor. Uçan aksolot gelmiş. Şimdi yaz meyvelerini biriktirsem iyi olur ilk önce. Şu Clover Flower'ları alayım. Clover Flower'lar tamam. Daha sonra Şu Pinky Bear. Right. Pinky Bear. Bunu da alalım. Pinky, Pinky. Aa. Alamıyorum mu? Aldım. Aa! Diğer sevdiğim yanımda her şeyden düşüyorum aşağı. Şimdi şu biberleri de alalım. Star yok. Bel biber. Bel biber ne be? Bazen dikkatli olmamız lazım. Eğer full E'ye böyle basarsak yanlışlıkla başka meyveleri de alabiliriz. O yüzden öyle lak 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 diye basmayacağım. Okuyup da basacağım. Mesela şekerli elma, sugar apple. Gelemiyorum oraya. Sugar apple. Sugar apple, sugar apple. Ember Lily hayır. Sugar apple. Ember Lily git ya dostum. Seni almak istemiyorum ben. Kal birazcık daha ya. Sugar apple'lara bak ne kadar şanssız. Hemen gidiyor. Herifin kalma süresi var, hala gelmek istiyor. Kafayı yersin. Kivi. Bir tane daha kivi. Strawberry. Bu kivi büyüyor. Ananası da alalım. Yani baya baya böyle meyve yetiştiriyorsunuz. Alıyorsunuz. Satıyorsunuz. Ama satmayacağım. Ben satmayacağım çünkü etkinlik geldi. Yaz meyvelerini satmayacağız. Onun yerine bir tezgaha koyacağız. Oradan bize bedava güzel güzel şeyler verecek ama bayağı bir koymamız lazım. Resmen 10.000 yapmamız lazım olayı. Yeşil elmalar gelin buraya. Gel hadi gel. Şimdi beklememiz gerekiyor arkadaşlar. Bu arada siz de videoyu like atıp abone olun. İşte fazla yapacak bir şey yok bu oyunda. Sabır oyunu.
Pricky Seed var. Kiwi var bir tane daha. Alsam ya. Pricky Seed geldi. Kiwi de geldi. Alayım. Yes. Aldım. Meyve koleksiyonu yapıyorum. Bak 3 tane mısırım, 16 tane domatesim, 48 tane havucum, 4 tane elmam. Bu ne bilmiyorum. What karpuzluğum var. Karpuz. Bakın en iyi şeyden 4 tane var. 7 tane mantar. 30 31 tane. Blueberry'lerden 15 tane var. Bir tane kivim var. Defield seed'im var. Dafield. Biber var. Bambum var. 10, 61. Trabzonspor. Pat var. Onun ne olduğunu unuttum. Yeşil elma ve Pricky Bear şey var. Yes. Petlerimin de bazıları ne işe yaradığını biliyorum. Mesela kurbağa. Kurbağa bazı ekimlerimizi suluyor ve büyümesini hızlandırıyor ama bazen normal meyveleri de sulayabiliyor. Arı böyle önceki arı etkinliğindeki gibi. Böyle bir meyveye gidiyor, polen yapıyor. Polenli meyve oluyor. Kedi ise yanında meyvenin yanında yatıyor ve yanında yattığı meyve büyüyor. Hem de bayağı bayağı. Yani resmen kedi annelik yapıyor. Öyle düşünün. Şu yeni gelen çiçekten mi? Şu köstebeğe benzeyen şey ne işe yarıyor bilmiyorum ama bence işe yarıyordur. Bir şeyler yapıyordur. Ve gördüğünüz kivi modeli, ismi kivi bu arada, o kuşa benzeyen ha. O pet ise sürede olduğu yumurtaları bazen şarkı söyleyip süresini azaltıyor. 26 saniye azaltıyor. Ama hiç işe yaramaz çünkü 6 saat, 4 saat bayağı saat istiyor. O yüzden kivi işe yaramaz. Hatta petlerimi de göstereyim.
Normal arı. Yine turuncu kedi. Arı. Fare. Gri fare. Mutasyon uğramış arı. Bal arısı. Köstebeğe benzeyen varlık. O varlık ise kazıyor. Kazıp bize ya para ya da tohum ya da bir alet oluyor. Bu arı ise normal arılardan daha çok bal yapıyor. Yani her saniye bal yapıyor. Arılar bazen yapıyor. Mutasyon arı da aynı şeyi yapıyor. Deniz yıldızı ne işe yarıyor ben de bilmiyorum. Sincap da ne işe yarıyor bilmiyorum. Kurbağa suluyor. Arı uçuyor. Bu da uçuyor. Ama mavi arıyı hala ben çözemedim. Kürek ise işe yaramaz bulduğunuz ağaçtır ya da tavuk şeydir, çalısıdır, yok ediyor. Bu şey ise taşındırıyor. Mesela bu ağaç hiç olmadı diyelim, bunu alıyorsunuz. Ondan sonra buraya koyuyorsunuz. Bitiyor. Bayağı basit bir şey. Bu kalp anahtarı ise, kalp kilidi ise gördüğünüz meyveye ve bayıldığınız meyveyi favori yapıyor. Şuradan kalplerden anlamışsınızdır. Bu da ise bildiğimiz sulama kabı. Böyle bir tohum diktiniz diyelim. Mesela hatta bir örneğini göstereceğim. Artık kirazın süresi doldu. Kofim diyelim. Şimdi istediğimiz şeyi koyalım mesela. Bir tane daha kivi şeyi koyalım. Niye koyamıyorum? Koyamıyorum. Heh, koyduk ya. Hemencik sulama kabımızı alıp bakın şimdi hıza bakın, hıza. Anında %5 oldu. Normalde çok uzun sürecekti ama anında %5 oldu. Çünkü %5 olması iyi bir şey. Glow flower red. Alalım.
Sugar apple. Al al. Şekerli elma. Bu arada birçok meyveler uydurma değil. Gerçek hayatta da var. Hani ejder meyvesi ya da çilekleri gerçek hayatta var ama şekerli elma uydurma değilmiş. Gerçek hayatta esinlenerek yapılmış bu meyveler. Bir de işin güzel tarafı da bu. Hepsi gerçek bunların. Aa, sıkıştı bu. Evet. Yaz etkinliğimiz başladı. Koy meyveleri koy. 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 Çabuk ol çabuk. Böyle yaparak da koyabilirsiniz ya da benim bütün yaz meyvelerimi aldı yapabilirsiniz. Ben size göstermek için o kadar koydum da acaba göstermese miydim ya? Bu kadar yaz meyvesi. Neyse. Olan oldu. 500 tane yaptık. 516 çokmuş. Tel biber. Bu ne ya? Kiraz kaynamış.
Ama Chloroflower'ları koymayacağım çünkü bari bir burada falan kalsınlar. Hı, tamam, bu kadar yeter. Çünkü yumurtanın fiyatı 10 TL. 10 şey istiyor token. 652 oldu, güzel. Güzel güzel. Aşırı güzel. Bir tane Pilky Bear'ımız yetişti. Üf, bu ne oğlum? Bu nasıl büyüklük? Abi. Şimdi arkadaşlar şuradan da gidip Chloroflower, Chloroflower. Oha, o nasıl green apple? Of. Bu ne büyüklük. Kardeş. Seni sütle mi verdi, beslediler? Bu ne büyük. Seni şuraya vermek istiyorum. Lan.
Hepsini aldı, tek bunu mu almadı? Siz ciddi misiniz? Heh. Bence 680 yeterli mi bilmiyorum ya. Şimdi Chloroflower'ları verebiliriz. Şu kirazı da satalım mı? Çok az. Çok az verdi ya. Bakalım bir. Sugar apple. Sugar apple. Koş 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 koş. Bitmek üzere olabilir. Yok, 3 dakika. 3 dakika çok bitmez. Heh, şöyle. Çok güzel. Bakalım shop'umuzda shop, abla bir şey soracağım. Shop'unuzda neler var? Ah. Dolphin almam. Belki lily şeyiniz gelirse abla alırım. Dolphin seed bana göre bir şey değildir. DL point. O ismi ne ya bilmiyorum. Flower aldım. Flower. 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 Koş koş koş. 700 yaptım. Hop. Bir dakika. Hepsini ver. Hepsini ver. Hepsini. Alın alın alın. Alın. 800 iyidir ya.
Ananas. Kivi. Kivi. Koş koş koş. Lan yaprak dur. Green apple al. Banana al. Banana al. Green apple. Koş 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 koş. Bizi bekleyin. Bizi bekleyin. Daha gidecekler var. Daha fazla gideceklerimiz var. Evlerine gidecek bunlar değil mi? Oo 900. Bine çok yaklaştık abi. Koş. 1000 yapabilecek miyiz? Aşırı meraklandım. Oğlum şunu alamadım. Anam. Abi. Dur. Çok heyecanlandım çok. Kıllı flower, kıllı flower, kıllı flower. Kıllı mı? O kadar hızlı söylüyorum ki. Aceleden. Koş, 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 koş. Daha fazla gidecek de. O, 3 saniye. Bitti. Balls, hamur, kakao. Aa, kakao. Kakao tohumu verdiler. Lan paramı ver. Abla paramı ver. Abla paramı ver. Abla paramı ver. Ben sana o kadar meyve verdim. Abla paramı ver. Abla beni dolandırdın. Abla beni dolandırıldın. Dolandırıldım lan. Abla paramı ver. Paramı ver. Paramı ver. Paramı paramı. Yaz paramı ver. Dolandırıcı kadın. Dolandırırdı ya. Şimdi. Evet. Abla bana kakao tohumu falan da verdi. Oo, yaz paketi de verdi. Beleş. Git ya. Sulama kabı. Bir tane. Verir. Eğlence kutusu. Ya benim için işe yaramaz ama koydum yine de.
Tamam, 900'de vermeye başlıyormuş güzel şeyler. Ama benim asıl istediğim şey bunların hiçbiri. Asıl istediğim şey arkadaşlar, işte buyurun neler verdiğini görebilirsiniz. Benim asıl istediğim şey ay kedisi ve bu da çok zor. Evet arkadaşlar, bu videoyu bitirmem lazım, yoksa Blox Fruits'i laf edip eğer ben bunu oynamayı devam edersem Blox Fruits fanları beni yok eder. O yüzden arkadaşlar görüşürüz. Kanala like atıp abone olun lütfen. Sağlıcakla kalın. Bay bay.